Bir anadan kaç kuzu var, oy beni, beni, beni. İnsanın da bak gözü var, oy beni, beni, beni. Yaralıyor beni, beni. İnsanın da bak gözü var, oy beni, beni, beni. Yaralıyor beni, beni. Çöle dönmüş bu ovalar, ayrılıkça boğalar, dağılıp giden yuvalar, oy beni, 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 yaralıyor beni, beni. Dağılıp giden yuvalar, oy beni, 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 yaralıyor beni, beni. Feriyem bunca dile, yol almış sahte hile, zamane bozulmuş bile, oy beni, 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 paralıyor beni, beni. Zamane bozulmuş bile, oy beni, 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 yaralıyor beni, beni.
Sözler o kadar manalı, o kadar anlamlı ki sizi çok yere götürüyor anlayanı tabii ki.
Evet.
Ozanlık geleneğinde de bu artık aslında usta çırak ilişkisinin dışına çıkmış. Artık yürekten gelenler buralara dökülmüş.
Ustamız da yok maalesef.
Dinleyerek aslında ustalardan dinleyerek buralara kadar gelmişsiniz. Gönül işleri.
Tabii onlardan o şeyi aldık, o kesin. Ama kursa gitmedik, hani şey etmedik. Kendi kendimize yetiştik. Onların müzik şeyinden. Maalesef köyler dağıldı. Önceki gibi hayvancılık yok olup gider. Yok olup gider. Biz bakalım işte biz de yavaş yavaş her şey yani yok olup gidiyor yani.
Şey diyorlar ya, kuzuyu sakın kurda kaptırma derler.
Kurdu da kaptırdık hayvanları.
Kaptırdınız mı?
Kaptırdık. Bazılarını kurtlar, onlara da